Merhabalar, bugün sizlerle pati eldiven yapıyoruz. Ben elimdeki ipleri değerlendireceğim. Böyle tam bir ipim var. Nako Elite Baby. Numarası da 99064. Normal patinin de iç avucumuza gelecek kısımlarını da bu elimdeki parça turuncuyla yapacağım. Bu da Kartopu Aksoft ama numarasını bilmiyorum çünkü etiket yok, parça ip dediğim gibi. Bu da elimde olan iplerden yine. 3 milimlik tığım var. Bunda 3,5 yazıyor ama hani eldiven olduğu için gene biraz daha sıkı olsun diye düşündüm. 3,5 da çok gevşek oluyor çünkü. 3 milimlik bir tığ kullanacağım. Bu şekilde hazırsak hemen başlayalım. Zincir çekerek başlayacağız. Şöyle bir ilmek oluşturuyorum. Üzerine 15 tane zincirim var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Sık iğne yapacağız zincirimizin üzerine. Şuradan bir tanesini atlıyorum. Diğer zincirin üstüne batıp sık iğne yapıyorum. Bir tane. Yan zincire de bir tane. Batıyorum, yan zincire bir tane. Bu şekilde son zincirimize kadar ilerliyoruz. Her zincirimize bir tane sık iğne yapıyoruz. Şimdi son zincirime 3 kere batacağım. Dönüş için gerekli bu da. 13 taneyi ördüm. 14.'ye tam 3 tane sık iğne yapıyorum. Şöyle 1, 2, 3. Şimdi döndük. Burada zincirlerimizin diğer kanatları kaldı. Şöyle. Çok açık renk olduğu için biraz görünmesi zor oldu ama bu tarafı biz örüp geldik. Buralarda da zincirlerimizin diğer kanatları var. Şuralardan. Şöyle bir çizgi boyu. Şimdi bunlara sık iğne yapıyoruz. Buraya 3 tane battık. Sonraki zincir kanadıma batıyorum. Sık iğne yapıyorum. 13 tane olacak burada da. Buna dikkat edersek sıkıntı yaşayacağımızı sanmıyorum. Bu şekilde sıramızın sonuna kadar ilerliyoruz.
Şimdi sıramın sonuna kadar geldim burada. Hemen şöyle bir zincir çekiyorum. Örgümü döndürüyorum. Daha sonra 13 tane sık iğnemi yapıyorum yine. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve 13. 13'ten sonra bu dönüşte battığımız üçlüye geldik. Bu üçlülerin içine ikişer kere batıyoruz. Yani ne demek istiyorum? Şöyle bir sık iğne yaptım. Bir daha batıyorum. İkinciye batıyorum. Geçtim ikinciye. Buna da iki tane sık iğne yapacağım. Bir tanesini yaptım. Tekrar battım. İki tane. Üçüncüye de geldim. Hop, 1, 2. Yani burası 6 olmuş oldu. Daha sonra kalan sık iğnelerimizi yine 13 tane örüyoruz. Bu sırayı da böyle bitirdik. Bir zincir çekip dönüyorum yine. İlk başta 13 tane sık iğnemi yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 13 tane sık iğnemi gittim geldim yine dönüşüme. Burada arttırma yapacağız. Bir tek bir çift yapıyoruz bu sefer. Yani ne demek istiyorum? Bunun dönüşteki ilkine bir tane batıyorum. Geçtim sonrakine çift batacağım. Şöyle 1, 2. Aynı yere iki tane sık iğne yaptım. Üçüncüye tek. Sonrakine çift batıyorum. Aynı yere iki tane sık iğne yaptım. Sonrakine tek battım ve sonuncuya çift battım. Yine dönüşümüzde arttırmış olduk örgümüzü. Buradaki yine 13 taneyi örebiliriz artık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Bir zincir çektim, örgümü döndürdüm.
Yine ilk başta 13'lü örüyoruz. 1 2 3 4 5. Buraları benim gibi sayarsanız karışmaz. 6 7 8 9 10 11 12 13. Şimdi yine dönüşümüze geldik. Bu dönüşümüzde bu sefer önce bir tek çift yapıyoruz. Sonra iki tek bir çift yapıyoruz. Hani arttırmalar hep arka arkaya gelmesin, kötü bir görüntü oluşmasın diye. Şimdi ilkine bir batıyorum. Sonrakine iki batıyorum. Çift battım. Sonra iki tane arka arkaya tek batıyorum. Birine iki tane değil. Bir tek bir tek batıyorum. Sonrakine çift batıyorum. Sonra birinci tek, ikinci tek, üçüncüye çift batıyorum. Daha sonra yine burayı tamamlıyoruz. Burayı ölçtü. Bu sefer burası 14 oldu. Kafanız karışmasın. Şu arttırma kısmında burası bir tek çiftle başladığımız için çiftle bitti, tekle bitti yani. Şöyle yani buradan 13 gittik. Daha sonra burada 14. teki de yaptık aslında. 13 gittik. Bir tek bir çift, iki tek bir çift, iki tek bir çift. Sonra yine tek yaptık. Burada da sonra 13 yaptık. Yani 14 14 çiftle başlamışız gibi düşünebilirsiniz. Ama kafanız karışmasın yani burada sıkıntı yok. Hemen bir zincir çekip dönüyorum. 13'ümüzü yapalım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. Şimdi 13'ten sonra bu dönüş kısmında 3 tek bir çift yapacağız. Şöyle birinci tekim, ikinci tek, üçüncü tek, dördüncüye çift batıyorum. Aynı yere iki tane sık iğne yapıyorum. Sonra tekrar birinci tek, ikinci tek, üçüncü tek, dördüncüye çift batıyorum. Son kez birinci tek, ikinci tek, üçüncü tek, dördüncüye çift batıyorum. Burayı sıra sonuna kadar yine sık iğnelerimizi tamamlıyoruz.
13'ü tamamladım. Bir zincir döndürdüm. Yine 13, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13'ten sonra ne yapıyorum? Önce 2 tane tek yapıyorum. Yani aslında 15 yapmış olduk. Biraz önceki sıra gibi yani. Üçüncüye çift batıyorum. Daha sonra 4 tane tek yapıp bir çift yapıyorum. 1, 2, 3, 4 tane ördüm. Beşinciye çift batıyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4 çift batıyorum. Ve baştaki gibi 2 tane tek batıyorum. Yani aslında bu arttırmalar 2 tek bir çift, 3 tek bir çift, 4 tek bir çift şeklinde ilerliyor. Sadece hani arttırmalar arka arkaya gelmesin, belli olmasın eldivenimizde diye bu ilk baştaki 4'teki 2 2 buralara ayırmış olduk yani. Burada yine sıramızın sonuna kadar 13 tane sık iğnemizi örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve 13. Şimdi ben burada artırmaları bitiriyorum. Ama siz eğer elinize küçük geleceğini düşünüyorsanız, çok sık olduğunu düşünüyorsanız burada arttırmalara devam edebilirsiniz. Yine nasıl yapacaksınız? 13 taneyi öreceksiniz. Sonra çift batacaksınız. 5 tek bir çift yapacaksınız. 6 tek bir çift yapacaksınız. Bu şekilde. 13 ör, 5 tek bir çiftle devam et bu dönüşü. Burada tekrar 13 tek ör. Bu şekilde arttırabilirsiniz. Sadece uç kısımlarında arttırma yapıyoruz. Bunu unutmayın, yeterli. Şimdi burada yine zincir çekip dönüyorum. Artırmalarımı bitirdim. Bu sefer 10 tane sık iğne örüyorum. 13 değil. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi bundan sonra parmakları belirleyeceğiz. Doladım. Artık trabzan yapıyorum. Buraya bir tane tekli yaptım. Doladım. Sonrakine bir tane daha tekli yaptım. Yani 3 ilmeği tek seferde çektik. Doluyorum. Şimdi ikili trabzan yapacağım. 3 tane. Şöyle birinci ikili trabzanım. İkinci, üçüncü. Daha sonra dördüncüye buraya 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Yani çift batıyorum buraya. Ne yaptık? 2 tane tekli, yarım trabzan da diyebilirsiniz. Öyle diyenler de var. 3 tane ikili yaptık. Dördüncüye çift battım. Daha sonra yine 3 tane ikili trabzan yapacağım. Hemen ikili trabzan yapmayı bilmeyenler için şöyle detaylı göstereyim. Batmadan önce ipimi doladım. İlmeğime batıp ipi çektim. Tığımda 3 tane ilmeğim oldu. İlk hareketimde 2 taneyi, ikinci hareketimde 2 tane örüyorum. Buna biz ikili trabzan diyoruz. Tekli trabzanda da hemen şuraya 3 tane ikili trabzanımı tamamlayayım. Tekli trabzana geldiğimizde göstereyim. Şimdi şurada 2 tane tekli, 3 tane ikili, dördüncüye çift battık ikili trabzan. Burada arka arkaya 3 tane daha ikili trabzan yaptık. Doladım. Burada dördüncüye yine çift batıyorum. İkili trabzanımı. Aynı yere 2 tane ikili trabzan yaptım. Doladım. Sonra yine 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. Dördüncüye yine çift batacağım. Sonra tekrar 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Dördüncüye yine çift batıyorum. Daha sonra 3 tane ikili trabzanımı daha yapıyorum.
İki tane tekli yapacağım şimdi. Bu baştaki gibi. Tekliyi de hemen gösterelim. Dolayıp batıyorum yine. Bu sefer tığımdaki 3 ilmeği aynı anda örüyorum. 2 tane arka arkaya tekli trabzan yaptım. Aynı yere 2 kere batmadım. 2 tane arka arkaya. 1, 2 tane tekli trabzan yaptım. Daha sonra burada sık iğnelerimizle devam ediyoruz. Sıramızın sonuna kadar. Şimdi burayı hemen tekrar edeyim ki karışmasın. Şurada bir parmak yerlerimizi belirttik aslında bu sıramızda. O yüzden biraz karıştı. Şimdi bu sıramıza başlarken 10 tane sık iğnemizi yaptık. Daha sonra 2 tane arka arkaya tekli trabzan yaptık. Daha sonra 3 tane ikili trabzan yaptık arka arkaya. Dördüncüye çift battık. Bu bizim baş parmağımız olmuş oldu. Sonra 3 tane daha ikili, dördüncüye çift battık. İşaret parmağımız. 3 tane ikili, dördüncüye çift orta parmak. 3 tane ikili, dördüncüye çift yüzük parmağımız. 3 tane ikili, dördüncüye çift de son parmağımız, serçe parmağımız olmuş oldu. Daha sonra da yine sık iğnelerle sıramızı tamamlamış olduk. Evet, öbür sıra biraz karışık gelmiş olabilir önceki sıra. İnşallah anlamışsınızdır. Anlamadığınız yer olursa tekrar sorabilirsiniz yorumlarda. Hemen burada bir zincirle yine üste geçtik. Bu sefer 11 tane sık iğne örüyorum burada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. Şimdi ipimi doluyorum. Sonraki ilmeğime bir tane tekli trabzan yapıyorum. Yani hepsini aynı anda örüyorum. Ve burada bir tane ilmeğimi atlıyorum. Burayı örmeden şuraya batacağım. Doladım tığıma ipimi. Bir ilmek atladım, ikinciye battım. Buraya tam 5 tane ikili trabzan yapıyorum. Yani aynı yere. 1, 2, 3, 4 ve 5. Gördüğünüz gibi böyle bir parmak yerimiz oluşmuş oldu. Birinci parmağımızı hallettik. Daha sonra burada bir ilmeği atlıyorum. İkinciye batıp bir sık iğne yaparak bu parmağımı sabitledim buraya. Sonrakine hemen bir tane daha sık iğne yapıyorum. İki tane sık iğne yapmış oldum. Ama diğerlerinde bir tane olmuş olacak. Bu sadece baş parmak olduğunu belli etmek içindi. Yani şöyle biraz daha aşağıda olduğu için bu arada iki tane var. Geri kalan da birer tane olacak. Şimdi hemen doluyorum ipimi. Bir tane ilmek atlıyorum. İkinciye batıyorum ve buraya yine 5 tane ikili trabzan yapıyorum. Aynı yere batarak 5 tane ikili trabzan yapıyorum. 3, 4, 5. İkinci parmağımızı oluşturduk. Bir tane ilmek atlıyorum. İkinciye bir sık iğne yapıyorum. Bir tane daha atlayıp üçüncü parmağım için 5 tane ikili trabzan yapıyorum buraya. 3 oldu. 4, 5. Bir boşluk atladım. İkinciye bir sık iğne yaptım. Bir tane daha atladım. Sonrakine 5 tane ikili trabzan yapıyorum. 3, 4, 5. Bir tane atladım. Buraya bir sık iğne yapıyorum. Bir tane daha atladım. Buraya 5 tane ikili trabzan yapıyorum. 5 tane parmağımız gördüğünüz gibi oluştu. Burası baş parmağımız, işaret parmağımız, orta parmak, yüzük parmak, serçe parmağı. Hemen bundan sonra da yine bir ilmek atlıyorum, bir sık iğne yapıyorum. Ve buraları sık iğne ile tamamlıyorum.
Evet, son sıramıza geldik. Şöyle bir zincir çekip dönüyorum. Tam 17 tane sık iğne yapacağım burada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. parmağımıza geldik. Şimdi bu parmağımızda 5 tane ikili trabzan yapmıştık. Birincisine battık, kaldı 4. Şimdi bu ortadaki 3 taneyi, yani şöyle 1, 2, 3, 4, 5 tane dediğim gibi. Birinciye battık. Bu ortadaki 2, 3, 4.'ye ikişer tane ikili trabzan yapacağız. Doluyorum. Battım buraya. İkili trabzanımı yaptım. Tekrar aynı yere batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Doladım ipimi. İkinciye ikili trabzan, ikinci ikili trabzan. Geldim ortadakinin sonuncusuna. İki tane ikili trabzanımı yaptım. Daha sonra ne yapıyorum? 3 tane sık iğne yapıyorum. Yani buradaki önceki sırada 5 tane ikili trabzan yapmıştık. Onun beşincisi sık iğneye denk geliyor. Şöyle 1, sonraki 2, sonraki 3. Yine ikinci parmağın beşlisinin ilkini sık iğne yapmış olduk. Ortadaki üçlüye ikişer tane ikili trabzan yapacağız. Battım. İkili trabzan, doladım. Aynı yere tekrar ikili trabzan, doladım. Sonrakine geçtim. İkili trabzan, doladım. Sonrakine geçtim. Buraya da iki tane ikili trabzan yapmış olduk. Sonra 3 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3. Sonra ikili trabzan, çift batıyorum. Doladım, yana geçtim. Çift battım.
Doladım, yana geçtim. Buraya da çift battım. Beşinciye sık iğneye battım. 1, 2, 3. Dördüncü parmağımın beşli grubunun ilkine sık iğnemi yaptım. Hemen yanındakine geçtim. 2 tane ikili. Doladım, yana geçtim. 2 tane aynı yere ikili. Doladım, yana geçtim. 2 tane ikili. Şimdi bu baş parmak arası biraz daha uzun olduğu için burada 3 yerine 4 tane sık iğnemiz olmuş olacak. Şöyle 1, 2, 3 ve 4. Geri kalan tüm parmaklar arasında 3'er taneydi. Sadece buna geçerken 4 tane yaptık. Daha sonra yine ikili trabzanlarımı yapıyorum. Çift batarak. Parmağımı da tamamladım. Sık iğnelerimi sıramın sonuna kadar devam ettiriyorum. Şimdi artık burası bitti. Burası baş parmağımız. Şöyle koyabiliriz. Bu tarafı bitti eldivenimizin. Hemen şöyle bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Bu ördüğüm son sıra hariç diğer sıraları da örüyoruz. İkinci parçamız olarak. İkinci parçamızın son sırasını bu parçayla birleştirirken öreceğiz. O yüzden söylüyorum bunu. Hemen şu son sıraya kadar örelim. Son sırayı örmeden görüşelim diğer parçamızda.